Ben, benim yakın çevrem bilir beni. Bu yaşam koçlarıyla çok dalga geçerim. Dedim ki ya ben emekli olunca yaşam koçu olacağım. İşte ne yapacaksın? Yaşam koçu olur artık, nefes koçum olur, renk koçum olur falan bilmiyorum. En son Doğu dedi ki ya ben bir film çekiyorum. Sen de oynar mısın? Fırsat ayağıma gelmiş. <laughs> Dedim ki oynarım. Film ne? Yaşam Koçu. Yaşam koçlarını e, kafayı sarmış Doğu. Çok da güzel bir film çekmiş. Henüz seyretmedim. Biz de rol aldık. Ben ve Kenan da rol aldık. Ve de bu vesileyle duruma araştırmacı avukat mı diyeyim, avukat mı diyeyim, vatandaş gazetecisi mi diyeyim, sevgili Feyza Altun el attı. Dedi ki ya dedi, biz dedi bu yaşam koçları böyle adamlar ortada yaşam koçu falan olarak dolaşıyorlar. Bir şunlara bakalım. Bunun dosyasını açacağım dedi. Şimdi isterseniz ilk olarak bu Doğu'nun şu filminin fragmanını bir izleyelim. Sonra sevgili Feyza Altun'la beraber nedir kardeşim bu yaşam koçluğu? Kim neyin koçu? Bu koçları şöyle bir yakından bir bakalım. Yani bu adamlar ne yapıyorlar? İnzivaydı, bilmem neydi, havalı kelimelerle, havalı kıyafetlerle bize neyi pazarlıyorlar? Eğitimleri ne? Backgroundları ne? Bunlar izin alıyorlar mı bir şekilde? Denetleme var mı? Çünkü pek çoğu birer psikiyatr gibi neredeyse, yok aile diziminden bilmem nesine kadar tedavi yaptıklarını söylüyorlar. Tabii onlar adına şifa diyorlar bunu ama Doğu bu meseleyle dalgasını geçiyor filminde. Önce bir onu izleyelim ama sonrasında işin ciddi kısmında Feyza Altun'la konuşalım.
Biz sevgili olduk. Sayende.
Oğlum senin hiç değerin yok mu şu hayatta? Yok vallahi yok. Bir şey diyeceğim, bu evi arınma evine çevireyim mi?
Sen ciddisin bu işte galiba.
Ciddi ciddi yapacağım, açacağım kliniğimi.
Oğlum saçma sapan konuşma ya.
Ünlü ne kadar ünlü varsa hepsinin yaşam koçu benim. Kıvanç, Serenay, Hürrem. Yaşam koçum Cafer.
Ben kendimi bembeyaz, mağrur bir bulut olarak düşünüyorum.
Çok güzel düşünüyorsunuz. Buyurun kaydınızı alalım inşallah. Aklımdaki böyle bir şey değildi ya. Tayt giydim geldim ben. Benim anam hacı.
Yaşam koçu dedin ya. otuz yaşına gelmiş, hala babasından harçlık alan bir adam için bayağı iddialı bir meslek bu.
Bize yüklenenler bunları söylüyor. <laughs> İnsanlar kendi hayatını şekillendirsin diye birilerine para veriyorlar. Girmeyelim mi yani? Ay dayanamıyorum. Aa! Kafama sıkarım lan. Cafer is out. Ne demiş Spinoza? Ne? Yaşam koçu olamadım, adam gibi ölüm koçu olacağım. Şurada öleyim. Zannetmiyorum.
Eğer gerçekten inanırsan olur dedi. yüz otuz beş kilo oldum. İt.
Ne oldu? Gerçekten inanırsan yüz yetmiş beş de olursun.
Kendinin en iyi versiyonu ol demedin mi?
Aa.
Dedemden bana uzanan karmayı kesiyorum. Ve dedemin kıtlık bilincini evrene salıyorum.
Hocam ama evrende başı boş bir kıtlık bilinci dolaşıyor şimdi.
Bir şey olmaz.
İhtiyaç sahibi birini bulur bir aileyi, Allah korusun daha da mağdur olurlar. Evrene salmayalım, yok edelim hocam.
Şimdi gayet güzel bir film çekmiş Doğu. Aslında bir meseleyi çok e, ironik bir şekilde ele alıyor. Ama ironinin ötesinde büyük bir endüstriyle karşı karşıyayız değil mi Feyza? Yani bu işte büyük paralar kazananlar, kendilerini vasıflı bir uzman gibi gösterenler ve herkes, anlıyorum ben, ekmeğinin peşinde ama alıcısı olunca da her şeyin bir satıcısı da oluyor. Sen bu film üzerine mi konuya el atmaya karar verdin?
Ben tesadüfen ben tesadüfen fragmanı gördüm.
Ne gördün böyle baktığında Feyza?
Ya sanırım YouTube'da karşıma çıktı. Aa dedim bu neymiş? E, ben de severim bu koçluk moçluk işlerini. Yani böyle bir spiritüel şeyler, doğu mistisizmi, işte yogalar, meditasyonlar. Hani alternatif yolları arayan insanlar için aslında çok şey bir alan. Ama şarlatan da olmuş alan. Şimdi zaten film bunlarla dalga geçiyor. İşte oradan bir tane yaşam koçları şeyi varmış. Baktım onlar dava mı ne açmış filme, dedim neyini açacak yani, bir parodi yapıyor, hiciv yapıyor. Hani neyi davalık bir şey yok ortada. Sonra ben dedim bakayım, e, gireyim bunlara bakayım. Tanıdıklarım bildiklerim de var. Bu işi yapanlar da var tanıdıklarım. Ama şu var, orada çok ciddi bir ayrım var. Terapi, e, psikiyatrik tedavi ve psikolojik klinik, yani psikologların yapması gereken psikoterapi denilen şeyin yasası olmadığı için herkes yaşam koçu adı altında terapi yapar olmuş. Bu çok tehlikeli bir şey. İşte diyor ki bilinçaltı temizliği. Travmalarınızı temizliyorum bilmem ne koçluğuyla. Bilinçaltı koçluğu yapıyorum, travma temizliyorum. Ya sen hangi eğitimle travma temizliyorsun? E, travmaya yani Freud, Jung ekol oluşturmuş, psikanaliz yaratmış adam. İnsanlar, psikiyatristler bu ekollere göre okumuşlar, çalışmışlar. Bir sürü terapi yöntemi var. Yok bilişsel terapi, yok kognitif terapi bir şeyler. Sen hangi birikimle, hangi e, e, şeyi aldın? Çoğu ortaokul mezunu. Lise mezunu.
İstersen tek tek birkaç örnek üzerinden gidelim mi? Yani daha net anlaşılsın.
Tabii ki.
Çünkü biz böyle genel bir şey deyince e, belki de bu işi gerçekten hani eğitimini alıp yapan da vardır ama e, bir mesela sen böyle bir bakmaya başladın. Kim var, ne yapıyorlar? Zaten Instagram'dalar. Bunlar bayağı bir şeydi.
Mesela Deniz Egece, Deniz Egece diye birisi var.
Evet.
Hatta benim için de demiş ki konuşur konuşur susar. Deniz Bey selamlar, susmayacağımı da göreceksiniz.
Evet.
Bütün heh, evet mesela. Bu adamın bakın bu şoplu zayıflatıyor. E, şekerin kilo aldırmadığını iddia ediyor. Yani hani ben bu konunun uzmanı değilim, konuşamam ama şeker hani kanser hücrelerini besleyen, kilo aldıran e, bir şeydir. Yani şekeri neye göre övüyorsun? Hangi e, makaleye, hangi jüriden geçmiş makaleye göre övüyorsun? Bu adamın adı da Ahmet Gümüş'müş. Sordum ve kendisi bana cevap verdi zaten. Adını da değiştirmiş. Neden değiştirdim bilmiyorum. Mahkemece değiştirdim dedi. Mahkeme uygun görmüş olabilir.
Eee, inanın bu
Uzmanlığı neymiş? Doktor mu? Ne bileyim, diyabe-, diyabet mi biliyoruz?
Eee, bakın sordum, dedim ki lisans mezuniyetiniz neresi?
Yani.
Psikoloji yüksek lisansı yapıyorum dedi. Şimdi uzaktan eğitimle sertifika satan, eee, üniversitelerde bile yüksek lisans yapabiliyorsunuz. Yüksek lisans yapmak size şey vermez. Yani benim ekonomi <chuckles> yüksek lisans yapıp ekonomistim demem gibi bir şey bu. Değilim yani. Hani bir tez, yüksek lisans tezi Türkiye'de bugün çok şey değil. Eee, diyetisyen değil onu biliyorum. Eee, psikolog değil onu biliyorum. Eee, ne olduğunu ben de bilmiyorum. Fakat aldığım bilgiler şöyle. Bir tane böyle şey satıyormuş Cüneyt Bey. Eee, M P üç çalar gibi bir şey. Onun içine işte şey müzikleri, meditasyon müzikleri, biraz böyle kilo ver, işte al ver, aldın verdin yeme falan gibi şeyler yüklü ve bunları on yedi bin lira, yirmi bin lira satıyor. Eee, ve iddiası şu ki ben kalıcı olarak hiç diyet miyet yapmadan zayıflatıyorum. Yani bu bilime aykırı. Ve insanlar buna bu paraları veriyorlar. Eee, insanlar, özellikle biz kadınlar biliyorum hızlıca kilo vermek istiyoruz. Erkekler de tabii ki bu şeyde isteyebilir ama bu ve enstitü kurmuş. Ha bu arada şimdi bugün de onları buldum. Doktorum var diyor. Doktor çalınmış bir yerden. Yani doktorun adını yazmış, bir tane fotoğraf koymuş. Gerçek doktoru buldum, fotoğrafıyla adı uyuşmuyor. Şimdi ben bir bu kişiyi bir de Sinan, e, şey soyadını unuttum. Si- Sinan Engin mi? Ergin, Sinan Ergin.
Evet, onu getirelim. O ne yapıyor Feyza?
Sinan Ergin'de ben daha çok böyle bir Adnan Oktar şeyi alıyorum.
Bunun alameti farikası Sinan Bey'in, e, şeyden.
Öyledir demiyorum. Daha farklı. Bakın bu adam siz ben gibi fanilerle uğraşmıyor.
Evet.
Onun müşterileri C E O'lar, daha çok zenginler ve daha topluluklara hitap edebilecek kişilerle birlikte çalıştığını öğrendim. Ve, e, çoğu çalışanıyla davalık olduğunu öğrendim. E, ve ben sordum. E, cevap hakkınız var, düzeltme hakkınız var. Hemen istediğiniz düzeltmeyi yaparım dedim benim sorularım. Yani bilgilerim yanlışsa cevap yok. E, ve
Ne peki? Uzmanlığı ne? Doktor mu bu?
Hayır, e, galiba ortaokul mezunu ve tencere satıyormuş önceden. Sonra printer satıcılığına geçmiş. E, iyi bir satışçıymış, iyi bir pa- satış pazarlamacıymış. İyi bir satış pazarlamacı olduğu burada belli zaten. Yani mesela anlattığı şeyler, ben mesela bu adamdan bir tehlikeli bir vibe alıyorum. O diğerleri gibi böyle şey yapmıyor. Daha farklı bir vibe'ı var. Bilmiyorum, bu benim hissim bu arada. Ben hislerime güvenirim.
Yani bu ne, ne zayıflatıyor mu bunun? Yani ne yapıyor? İyileştiriyor mu?
Bu adam zayıflatmıyor.
Şifalandırıyor mu? Ne diyor?
Bu adam, e, şey yapıyor. Satış işte teknikleri, eğitimleri veriyormuş. Kişilere kendilerini iyi hissetme. İşte mesela diyor ki şöyle bir videosu var. Benim oradan dikkatimi çekti. Doktora gitmeyin diyor korkuyorsanız diyor. E, korkuyu nötrlemeden doktora gitmeyin diyor. Ben de diyorum ki doktora gidin korkunuz varsa, erken tanı, teşhis hayat kurtarır. Eğer ki psikolojik, yani fiziksel olarak bir sorununuz zaten yoksa doktor sizi psikiyatriste yönlendirecek.
Ya bunlar artık böyle sağlıkla ilgili verdikleri tavsiyeler.
Çok ciddi bir şey yani. Doktora gitmeyin ne demek ya? Yani tam bir şey yani hani bu, bu yüzyılda hani.
Hayır, hayır, tabii ki de şeyi söylemeye çalışıyor. Yani diyor ki hastalık hastası olabilirsiniz. İşte doktor ama bunun yöntemi bu değil. Doktora göre başı ağrıyor kişinin. Gitsin tomografi de çekilsin. Belki tümör var kafasında, ne biliyoruz. Psikolojik bir şeyse zaten onun psikoloji ruh doktoru, ruh doktoru ve ruh sağlığı uzmanı şey yapar. Bu kişi e, psikolog değil, hekim değil, e, bir satış pazarlama uzmanı e, ve bir milyon takipçisi var. Gerçi onlar da bot galiba, baktım ona da.
Birleştiren her zaman kazanır.
Evet.
E, Yani şeyler bunlar slogan cümleler Cüneyt Bey.
Evet.
Yani e, mesela düşünün ki ben de işte nefes seanslarına gittim.
Siz kötü şeylerle ilgili başarılı olduk.
Bana da nefes koçu sertifikası verdiler. Nefesim kendime yetmiyor. Yani insanlara ben koçluk yaptığımı düşünemiyorum. Böyle gergin düşünsenize mesela ben siz gelip de benden koçluk alır mısınız? Ya ben zaten gergin, agresif bir insanım. Kendime yarasın diye böyle gittim nefes falan yaptım. O da hiperventilasyon. Yani fizik fiziksel olarak bir genişleme yaşıyorsunuz. Ama yani ben hep söylüyorum kardeşim bir sorunun varsa e, psikiyatriste git, psikoloğa git.
Evet.
Dün e, bir tane adam buldum Cüneyt Bey.
Adı ne?
E, şey Tol, Ramazan Tolga yol yapan.
Direkt şey adı getirelim onu da ekrana. Bu ne yapıyor Ramazan? Onun şeyini.
Bu cinci. Bu cinci, musallat, büyü, büyü, cin, musallat ve şey e, obsesif kompulsif bozukluk ve anksiyete tedavi ediyor.
Cinci.
Ve demir eksikliğinin cin getirdiğini söylüyor. Tabii demir eksikliğiniz varsa
Ya şey, ya şimdi çok özel üniversite var. Ben takip edemiyorum. Aslında bundan sonraki bizim el atacağımız şey de vakıf üniversiteleri olabilir.
yok yok.
Bak orada da çok acayip şeyler dönüyor yani. Feyza yavaş yavaş gidiyoruz.
Tabii.
Ele alarak sektörlere ele ala ala. Influencer'ları aldık. Şimdi e, bu yaşam koçlarına geldik. Şimdi acaba bir üniversitenin hani cin çıkarma bölümü diye bir şey yok herhalde. Özel üniversiteler oraya gelmedi. Yani bu nasıl bir eğitimden sonra cin çıkartıcı oluyor? Hani şeyde modern cin çıkartıcı öyle mi?
Ya bilmiyorum. Sonra benim takipçilerim de bana diyor ki Feyza Hanım cinlerini üzerimize salmasın bu adam. Kardeşim dedim cinlerini salarsa yapacak bir şey yok yani. Hepimiz artık gideceğiz çıkarttıracağız bu adamdan cinleri geriye. Heh, mesela bakın kilo problemi olanlara kür öneriyor. Göbeği direksiyona değiyor. Ya kardeşim sen kendi kürünü kendine uygula önce o zaman.
Kiraz sapı kürü öneriyor mesela kilo problemi olanlara. Bu, bu adam mı cin çıkartıcı?
Ya bir şey Evet evet bir tane videosu var bilmiyorum onu gördüler. Bir tane böyle bir şey yapıyor. Hadi hadi aferin aferin sana travmasını çözdüm diyor. Beni dün akşam çok tetikledi. Çünkü şöyle bir t- paylaşımı vardı. Diyor ki e, danışanımızın diyor e, bir şey anksiyete probleminin diyor küçükken yaşadığı taciz travması olduğunu öğrendik diyor. Söylemeye çalıştığı şey büyük ihtimalle şu. Çocuklu kişinin şahsın ona giden danışan, insanlar çocuklarını götürüyorlarmış e, Cüneyt Bey. Yani çok üzüldüm dün. E, şahsın çocukluğunda yaşadığı bir cinsel istismar vakasından bahsediyor. Taciz travması dedi. Şimdi bir kere jargon, ya bu da yok zaten. Yani ne anlattığını da bilmiyor. Ve bu işte bu video ya bu adam kim ki bir insanın travmasını
Bir sesini açabiliyor muyuz bir sesi bir dinleyelim mi? Ne yapıyor böyle? Aç sesi.
Kordonu. Bitti, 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 bitti. Bitti. Hayır, hayır. Bak yeter dedikçe tutarsın. Daha çok ağrı. Yetmez. Devam et. Devam et, devam et. Aferin sana.
Ya böyle bir şey yap, yap yani her isteyen böyle bir şey yapabiliyor mu?
Aferin sana. Aferin sana.
Ne bileyim, Sağlık Bakanlığı bakmıyor mu yani?
Aferin sana. Devam et. Atman lazım.
Bir dakika şimdi bir psikiyatr mesela bir şey açmaya kalktığı zaman Sağlık Bakanlığı'ndan bir izin alması lazım herhalde, değil mi?
Kordonu atacaksın. Yeter dediği için bu parçayı tutuyorlar. Yeter dedikçe bu anksiyeden kurtulamazsın. Yetmez.
Bir şey, e, bir doktor mesela girip
Şimdi psikiyatristler doktor oldukları için onların yasası ayrı. Ama klinik psikologlar, psikolojik, eee, danışman ve, eee, rehberlik okuyanlar ve sosyal hizmetler uzmanları, eee, bunların yasası yok. Zaten bu insanlar, burada çalışan, bu kıymetli eğitim almış uzmanlar senelerdir ruh sağlığı yasası istiyorlarmış. Eee, ben de dün hani bu konuya bu Yaşam Koçu filmiyle dahil olunca ben de zaten onu artık kullanmaya başladım. Dedim ki ha burada biz bunu dinleyebilir miyiz? Bakın bana ne diyor.
Bak açalım sesini. Evet.
Aykırı yaptığı avukat olmasına rağmen hukuksuz hesabını verir.
Seni mi tehdit ediyor?
Yani büyük ihtimalle o böyle sağlam bir kayaya çarpmamış bu zamana kadar.
Ha, bana, ben hesap verecekmiş. Sağlam Kaya kendisi ya en fazla bana cinlerini musallat edebilir gerçekten. Cinlerin de gelecekleri varsa görecekleri var. Yani ancak dalga geçerim ben bu konuyla. Ee, ben bu adamı dün akşam e, Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığına insanların dini duygularını suistimal ederek dolandırıcılık yapmaktan suç duyurusunda bulundum hakkında. Benim avukatım var, benim de avukatım var Emrah Karatay, vekaletim var onda. Benim adıma ihbar eden sıfatıyla biz bu adamı şikayet ettik. İşte videoları da var. Ee, şey yazmış, kendisi yazmış. Cin, buyu, mu, cin, büyü, musallat, biyoenerji, metafizik, obsesif kompulsif bozukluk tedavisi, anksiyete tedavisi, her türlü halı kilim travel yani. Hepsini koymuş, katmış oraya.
Asıl işi neymiş bu adamın, eğitimini bakabildin mi?
Hiçbir fikrim yok. Yazdım, cevap vermiyorlar ki Cüneyt Bey. Yazıyorum bakın insan gibi de bunları paylaşmadan giriyorum sayfalarına, diyorum ki sizin mezuniyetiniz neresi? Uzmanlığınız nedir? Hangi alanda çalışıyorsunuz? Yani
Mesela Özgür Altınkaya varmış. Erillik Atölyesi. Ardından Erillik Atölyesi.
evet ya. Bakın bu kişi, bu kişi de e, galiba açık öğretimden sosyal hizmetler okuyor. Sosyal bu, bu galiba. E, bu çocuğun e, babası şey kayınbabası sanırım psikolog. Oradan sonra aslında bu mühendismiş. Psikolog oradan e, şeye başlamış. Psikolojik e, şeylere başlamış. Hani biliyorsunuz bizim memlekette bir kere boşanan boşanma avukatı olur. Bir kere ceza da, da yargılanan ağır ceza avukatı olur. Kayınbabası psikolog olan da o kontenjandan herhalde devam ediyor. Ya ben ben şeye üzülüyorum biliyor musunuz? Erillik atölyesi ne ya? Ya her yer eril zaten. Yani hani neyini daha erilleşeceksiniz? Erilleşmeyin hani.
Nötrleşin, hepimiz nötrleşelim. Ne, neye erilleşiyorsunuz? Rica ediyorum.
Ha.
Eee, ve mesela bu arada sa-, sos-
Anıl Can var. Ee, Anıl Can.
Ha, evet.
Onu da, da buldun herhalde. Bu kim? Bu da bilinçaltının gücü falan.
O, evet, hatta Anıl Can önceden fal bakarmış.
Falcıymış önceden.
Evet. Eee, şey, eee, bu şey yapıyor işte, yani nörobilim, neuroscience okumuş ama bilmiyorum nerede, hangi üniversitede ve neuroscience ne demek onu da bilmiyorum ve nörobilimciler ne yapar onu da bilmiyorum. Eee, işte, eee, dün hatta bir tane klinik psikolog şöyle bir yorum yaptı. Ben de ondan hani okuduğumu aktarmak isterim. Şimdi bir videosu var böyle kalabalık, evet bu video işte kalabalık bir yerde bir şeyler oluyor herkese. Psikolog dedi ki ya burada bir şey oluyor, bu insanlara olan şey şifa değil. Yani insan şimdi, e, Cüneyt Bey anladığım kadarıyla biz ruh bir organ gibi, yani böbrek, kalp gibi göremediğimiz için ruhu, ruhu bir organ gibi kabul etmiyor herhalde Sağlık Bakanlığı. Fakat ruh da bir organmış. Yani biz göremesek, dokunamasak bile istesek de istemesek de bir takım şeylere maruz kalıyormuşuz. Bu tür uzmanı tarafından yapılmayan, yani şurada ben de sizi ve izleyenleri bir takım koçluk bilgilerimle şeye sokabilirim. iki üç tanesi de nefes aldırıp ay bana ne oluyor ya dersiniz hakikaten. Ama işte zaten ben de diyorum ki evet ya bakın mesela kadın nasıl kendinden geçiyor. O bir şey hissediyor orada.
Ses var mı burada? Müzik mi var? Bir ver, versenize. Duyabiliyor muyuz burada? Müzik olduğu zaman yapamıyoruz.
Nefes alıp verdikçe rahatla.
Böyle bayağı bir triplere giriyor insanlar anladığım kadarıyla. Bunların hepsi paralı tabii.
Ya şey çok ses tonu bile mesela diyor ki kaynak sensin, hatırla.
Öyle bedava.
Öyle şeyler söylüyor.
Zaten bir de kıyafet şart.
Yapan, hayata yeni ilişkiyi çeken, bereketi çeken, evini, arabasını alan, iş bulan, sağlığına kavuşan, psikolojik anlamda hayatını değiştirebilen.
Böyle bol bir şeyler giyeceksin. Uçuşacak biraz böyle penye gibi şey gibi. Ee, şimdi başka birisi var. Deniz Egece. Bu da bu bunu gördük biraz önce değil mi?
Onu evet.
Bu şekeri övendi.
Evet, bir de mesela Çetin Çetintaş var. Şimdi o yoga öğretmeniymiş. Bu adam yeteneksizsize katı, yeteneksizsinize katılmış daha önce. Sonra da bu videoları sildirmiş ama ben buldum. Yani adam daha önce dans okulu açmış, e, olmamış.
Bu mu?
Müzik okulu açmış, olmamış. İşte bir şeyler, evet.
Bu mu?
Mesela burada, e, bunu
Biz bunu yayına aldık. Kendisi dedi ki ben dedi işte beden eğitimi öğretmenliği okudum dedi. Uzak Doğu'da
spor, evet evet spor öğretmeniymiş. Dansçı adam, spor, sporcu yani.
spor öğretmeniymiş. Yetenek size mi katılmış? Ben bilmiyordum ona katıldığını.
Evet. Eee, bende vardı şeyde, aslında Google'da da var, yazınca çıkıyor. Eee, orada dans etmişler. Hatta Acun şey diyor, Çetin senin hafif sallanmaların var, o benim gözüme battı falan diyor böyle, eee, kendisine. Yani komik bir video. Ama şey olmuş, geçmişler ilk turu da sonra elenmişler herhalde. Ya bu arada şöyle, yoga, pilates fiziksel bir şey olduğu için bir spor eğitmeni olarak ya bunun eğitimini almış ve yapıyor olabilir. Burada bir sözüm yok ama. Şimdi iş şuna dönmüş. Yani mesela altı bin yıllık bir, e, keşiş şeyi olarak İslam'da da var. Yani susuz, oruç tutmak, kapanmak, inziva denilen şey. Ama şimdi siz bunu Ben şöyle düşünüyorum. altı bin yıllık bir, eee, Doğu mistisizmini içsel, içselleştirmiş bir kişi story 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 atıp euroya, eee, ücret istemez. Eee, ve bunu cayır cayır yayınlamaz. Hani o artık aşmıştır, ermiştir. Ya ben öyle, ben hakikaten bakarım, severim de yoga falan ama şey oluyor. Eee,
Ya bir de mesela Çağla Şikel buna gitmiş. Geçen gün Çağla Şikel gitti diye biz bunu aldık. Ee, ve de e, yani bayağı ünlüler gidiyor. Edirne'de tesis kurmuşlar. Yani turizm tesisi mi, sağlık tesisi mi tam olarak bilemiyorum. İşte bir üç gün mesela bir insanı sen diyorsun ki gözlerini kapatacağız, öyle bir yaşatacağız. Şimdi bu ya bilmiyorum bunu, herkes tam isteyen istediğini yapar ama tam yani o kelimeyi de doğru bulmaya çalışıyorum yani Feyza şimdi. Bak Çağla Şikel etkilenmiş, bayağı hüngür hüngür ağlıyor e, bunda. E, ay, e, Feyza düşmüş. O yeteneksizsinizdeki şey var mı, görüntüsü varsa onu koyalım. Ben onu bilmiyorduk. Bak biz atlamışız. Feyza atlamamış. Evet yani böyle bir hani kıyafetler, ortam, hani sen uzak doğuya gidemiyorsan uzak doğu buraya gelsin kafasında. Böyle bir e, mimarisinden şeyine bir artık tesis açmışlar bu arkadaş. Onu anlattı bize. Değil mi? Baksana kıyafetlere. Feyza, duyabiliyor musun beni?
ben duyuyorum. Düştüm bir gel geldi mi becerebildim mi onu bilemedim.
Evet. Yani biraz önce şunu söylüyordum. Yani bir insanın gözlerini kapatıyorsun, üç gün boyunca yediriyorsun, içiriyorsun, bir yere kapatıyorsun, böyle bir nasıl diyeyim, kö- köpek şeyi gibi bir yere kapanıyorsun.
Cüneyt Bey, üç gün birisini aç bırakmak.
Bu normal.
Hangi doktor testlerinden geçiyor bu insanlar ya? Üç gün birisini aç, susuz, tuvaletsiz bırakmak çok ciddi bir şey. Yani biz bir taraftan da hani altı bin yıl önce de, e, Tibet'te bir manastırda yaşamıyoruz şimdi. Şekeri mi var, kalbimi tutacak kara, yani bilmiyorum, bana tehlikeli geliyor açıkçası. Bu sağlıkla ilgili aynı şey kozmetikte de ben söyledim. Sağlıkla ilgili her şeyin çok ciddi denetlenmesi lazım. Bakın bir tane kozmetik, e, ci müvekkilim var. Almanya'da yaşıyor. Türkiye'den fason üretim yaptırıyor. E, parabensiz falan istemişler her şeyi. Adam parabensiz yapıyorum falan dedi. Gitti Almanya hepsine el koydu. Hepsinde paraben var. Almanya ülkesine sokmuyor. Biz burada insanlara yedirip içiriyoruz. Susuz bırakıyoruz, aç bırakıyoruz. Bir de ya var ya, beni şöyle üç gün susturmaları için, paramı almaları için bana çene bağlama büyüsü falan yapmaları lazım. Yani mümkün değil yani. Hani gerçekten basiretimi bağlamaları lazım her türlü, e, şeyde.
Peki Feyza, sen şimdi hukukçusun. Ne diyorsun ya? Bunların bir denetlenmesi gerekmiyor mu? Yani her isteyen, yani alan memnun, veren memnun mu?
E,
Çünkü aslında ben de bunların meraklısıyım şu anlamda. Yani bu dümenleri nasıl çeviriyorlar diye.
Ya bu arkadaşın, özür dilerim, adını unuttum mesela. Cüneyt Bey çok özür dilerim.
Evet.
Sözünüzü de kesiyorum sürekli, heyecanlanıyorum.
Evet.
Bu arkadaş mesela şey anlatıyor bu videoda. İnsanları nasıl manipüle edersiniz? Manipülasyon kötü bir şey. İlişkilerde şiddet olarak, e, flört şiddeti atölyeleri yapar feministler.
Manipülasyondan olabildiğince kendimizi korumalı ve biz de insanları manipüle etmemeliyiz. Ya böyle insan manipüle etmek diye video çekilir mi? Kötü insanları diyor balona yüz çiziyor bir tane balona. Patlatıyor balonu işte diyor onu diyor şöyle yapacağız kötü insanları. Sağlık, ruh sağlığı yasası şart Cüneyt Bey. Nasıl ki sağlık beyanı diye bir şey var tıpta. İlaç tavsiye edemiyorsunuz. Hmm, ilaç reklamı yapmak yasak ise bu tür ruh sağlığını etkileyen, e, bu tür şeylerin de denetlenmesi gerektiğini ve ruh sağlığı yasasının çıkması gerektiğini düşünüyorum. Yani burada kesin emin oldum zaten. Çünkü çok fazla uzman bana mesaj attı. Dedi ki biz bu insanların, e, şeyiyle uğraşıyoruz. Ya bozduklarını toplamaya çalışıyoruz. Mesela bakın Anılcan yine ekrana geldi. Bana şöyle bir şey söylediler. Doğru değilse çıksın. Aa bak bu demin Murat Övüç'ü koydunuz ya. Bu adam halıcı.
Biraz o Murat Övüç'ü getirin biraz önce.
Halı yıkamacı o adam.
Biraz Murat Övüç. Bu adam halı yıkamacı film
İlk kez korkuyu
Halı yıkamacı haberlerini de buldum.
çıkartıyor. Halı Yıkamacı Derneği Başkanıymış aynı zamanda. Öyle bir dernek mi varmış?
iliklerine kadar hissettiğin o andasın.
Varmış.
Murat orada mı küçük Murat?
Terapiye bakın.
Ona, o küçük Murat'a kocaman bir sarıl bakalım.
Ee, bu adam, e, şeyleri var, basın açıklamaları var.
Çok acayip bir şey ya. Bu yani bu mesela bu böyle böyle terapiler yapıyorlar. Bu aslında tehlikeli bir şey. Psikiyatrların yaptığı şey. Bu işte aile diziminden bilmem nereye kadar e, giden bir büyük bir yelpaze aslında ama e,
Ya Cüneyt Bey şunu söylüyorum. Gittiniz psikiyatriste, psikoterapinizi de yaptınız. İlaç kullanmanız gerektiyse kullandınız. Ya da bazı insanlar herkesin ya psikiyatristlik, psikologluk bir şey olmayabiliyor. Böyle ne bileyim işte alternatif yollar, olumlamalar, evrene pozitif enerji gönderelim. İşte kelimelerimizi doğru seçelim. Ya bunlara okeyim. Terapi yapılmayacak şeklindeyse insanlara motivasyon, işte kişisel gelişim adı altında evet bunlar yapılabilir. Ben de dikkat ederim. İşte hasta olmayacağım demem de hep iyi olacağım. Beynim bunu algılıyor, evren bunu algılıyor. Benim de öyle şeylerim vardır. Ama yani ben hayatımda hiç gittiğim kimse de şey görmedim. Oturup da küçük Feyza'ya sarıl, e, böyle çeksinler beni.
<chuckles>
E, bu psikoterapi
Ya ben bir defa böyle bir şeye düştüm biliyor musun? Bir, bir de böyle bunlar hep eş dost arasında herkes herkese tavsiye ediyor ya, ilaç tavsiye eder gibi böyle bir şeye gittim ben. Hatta Beşiktaş'ta böyle gittik bir, bir evde işte para veriyorsun giriyorsun işte orada da role playing yapıyor. Bak bu sensin, şimdi kim, baban geldi, şimdi babana ne diyeceksin, bilmem ne yapacaksın. Dedim ki bitti ve insan böyle bir şekilde etkileniyor. Dedim ki ya sizin dedim, eğitiminiz ne hanımefendi, böyle bir şey yapıyorsunuz ama ya bu yaptığınız ciddi bir psikiyatrın e, yapması gereken bir şey. Yani siz beni bir kuyuya doğru itiyorsunuz. O kuyudan çıkarabilecek misiniz? Yani buna eğitiminiz var mı? Yani bir insanı hani hipnotize edersin de oradan nasıl çıkartacaksın? Hani çıkartamayabilirsin de yani bunlar böyle, o yüzden diyorum ben bunlar yasal olarak normal şeyler mi? Yapılacak şeyler mi?
yok işte bu Sinan Ergin sanırım e, hipnozla beyin yıkama tekniği falan kullanıyormuş.
Hani?
Yani hipnozla Ben bilmiyorum yani bilemiyorum çok.
Peki yasal olarak bu norm normal bir şey mi sen bir hukukçu olarak baktığın zaman?
Yasa yok ki şu anda. Boşluk var Cüneyt Bey. Bir e, toplumda hatırlar mısınız çok seneler evvel bir kere e, ben de ya üniversitedeydim ya lisedeydim. Bir fabrika zehirli atıklarını toprağa gömmüştü.
Evet.
Ve suç olmadığı için, yasası olmadığı için fabrikanın yanına kâr kalmıştı, toprakların zehirlendiği kalmıştı. Sonra bununla ilgili düzenleme yapıldı. Şimdi bu bir suç değil ise bu insanlar suç işlemiyorlar. Dediğim gibi, deminki gibi cin, büyü, musallat, dini duyguların istismar edilmeye başlandığı noktalarda ceza kanunu imdadımıza yetişiyor. Ama şimdi bu insanlara baktığın zaman aslında şöyle söylüyorlar. İyi ol, kendine güven, korkularını yen. İşte bir tane tombul bir çocuk vardı, hatırlıyor musunuz? Sahip olduğun güç vardır, yapacaksın, başaracaksın diye bir genç bir çocuk vardı. Onun gibi motivasyon konuşmaları yapıyorlar. Şimdi bu insanların özelde terapi yaptıkları, ya biz bunları insanların deneyimlerini anlatıyoruz. Mesela Anıl Can denen kişinin, düzeltebilir, düzeltirim doğru değilse, e, esma yazıp suya attırıp o suyu yirmi bir gün boyunca içirdiklerini ve kızların da ona on dokuz bin lira verdiklerini bana söylediler. Ben dedim ki iyi halt etmişsiniz. Beter olun dedim. Yani takipçime aynen bu mesajı attım. Dedim ki avukata danışmanlık ücreti ödemezsiniz. Bir tane gidip on dokuz bin liraya güzel bir yemek yiyin ya Boğaz'da. on dokuz bin lira da tutmaz. Sinemaya gidin, felekten bir gece çalın, bir tane Ava'ya, bir butik otele gidin dedim. İki kız baş başa tatil yapın ya yirmi bin liranızla yani. Ben de yap, ben de yapacağım. Boşanma koçluğu yapacağım. Nasıl boşatılır? İşte kağıtlar vereceğim. Kanun maddelerini yazıp
<laughs> Daha çok para kazanacağı kesin Feyza. Avukatlıktan daha çok para kazanacağı kesin boşanma koçu olarak.
bir şey söyleyeyim mi size? Yemin ediyorum, yemin ediyorum daha çok kazanılır. Yani insan, ben şeye üzülüyorum. Bilinçli tercihler değil bunlar. Bilinçli bir şekilde kişilerin olum, yani kendilerine iyi gelen şeyleri seçmelerine okeyim. Bunu zaten yasaklayamayız. Ben de demiyorum ki kimse bu işi yapmasın. Mesela yaşam koçluğu aslında zaten böyle bir şey değilmiş. Yaşam koçu terapi yapmazmış, size akıl vermez, strateji vermez. Terapi koç, yani şey, yaşam koçu şöyle bir şeymiş. Sorular soruyor. Evrene salıyorsunuz soruları ve size eşlik ediyor bir şeyinizde. Ay arkadaş gibi yani. Düşünsenize birisine arkadaşlık etmek için para alıyorsunuz. Yani filmde fragmanda Doğu şey diyor. Yani orada bir sa- replik var. İnsanlar hayatını yönetmen için sana para veriyor. Bu muhteşem bir şey. Girmeyelim mi biz bu işe diyor. Tam olarak böyle bir şey yani. Ve ruh sağlığı yasası çıkmadan bu iş zor. Bunu e, yasayı çıkaracaklar. E, terapi adı altında bu tür işlemleri yasaklayacaklar. İnsanların bu uygulamaları yapmalarını yasaklayacaklar. Çünkü bizim toplumumuz, biz travmatize çocuklarız. Şiddet görmüş, işte hiç değilse çocuktur ağzına bir tane yapıştırırsın diye büyütülmüş çocuklarız. Bunlar çocuklarda travmayı elbette yaratır. Özellikle kadınların zaten çok travması var.
Eee, herkesin gerçekten kendini daha iyi hissetmeye ihtiyacı var ve hakkıdır da. Bunun erişilebilir, eee, psikolojik danışmanlığın erişilebilir bir şey kılınması ve bu yasanın çıkması insanların bu tür, eee, yaşam koçlarına gitmesinden, eee, uzaklaştıracaktır diye düşünüyorum. Ya, ben Doğu Demirkol'a da teşekkür ediyorum. Yani film böyle bir ben bu kara para meselesinden sonra biraz demiştim ben de inzivaya çekileceğim. Yapamadım yani. Bir konu çıktı yine önüme geldi. Orası da şeymiş, eee, bataklık gibi bir şeymiş. Size de teşekkür ederim. Yani, hani, sizi de gördüm fragmanda orada. Eee, ben filmi de izlemeyi çok merak ya, istiyorum ve merak ediyorum da.
Evet.
Ya, umarım insanlar da bir şeyi, eee, şey yapar, aaa, açar film diye düşünüyorum.